خب بچم نون داره درست می‌کنه، نون باگت. اینم چهارمی. خراب نکن. Bozma.
تویی.
تویی خراب. خراب کیه؟
تویی.
تویی.
تویی خراب.
Neden bu kadar kötü çekiyor video? Pis mi telefonum?
Hı? Bakayım.
Bak bozuyor. Tamam. Tamamdır.
Bir de bunlar var.
بعدن اینا هم هست. اینا رو گذاشته که mayalanmış کنه. <laughs>
Mayalanmış konu böyle. Serbest.
بعدن کچل منه.
Kaçala تویی.
کچل تو هم.
تویی. تویی kaçala تویی.
من کچل نیستم. باید بگی من کچل تو هم. بگو.
تویی.
بگو من کچل تو هم.
تو هم نیست.
تو هم نیست چیه؟ نیستم.
نیستم.
من کچل نیستم.
من کچل نیستم.
معلومه. <laughs>
Malume, evet malume. Saçım var.
Nerede hani nerede?
Cebimde.
<laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi biraz su koyuyoruz onun üstünde ki kızartmasını gelsin.
He he. Yağ sürmüyor mu?
Hayır. Su ki Fransız baget gibi olur.
Hı hı. Su koyacaksın. Ezme ezme.
Evet, fırçamız olmadığı için elimiz sürüyoruz. Korona elimiz.
<laughs>
Allah muhafaza.
خب.
Biraz daha koyacağım.
همینجوری داره آب می‌زنه. همینجوری داره آب می‌زنه.
Su açık bırakın yani. Ödemiyorsunuz ya. Açık bırakın.
<laughs> Ödeyeceğiz.
Evet.
Şimdi ödemeyeceğiz.
Sonra fırına koyuyoruz.
Hı?
Fırın doldurmasını yapıyoruz. 160 derecesine yaptık. Kapattık.
Bay bay yaptı.
Bekliyoruz pişirmesini.
Bay bay.
<laughs> Bir saniye bay bay yapma.
Ha.
Böyle ekmek pişirelim evde. Dışarıdan almayalım ki bilmiyoruz. O yapan ekmekler fırında temiz mi, temiz değil mi? Elinize tedbirini alıyorlar mı koronadan dolayı, almıyorlar mı? Çünkü burada Türkiye'de ciddiyet almadılar bildiğiniz gibi. Hala dışarıda çıkıyorlar. Hala bir şeyler alıyorlar elinizde. Mesela bakkala gidiyorsunuz. Elinde eldiven var. Bu sigara alıyor. O aynı eldiven ama. Bundan para alıyor, bundan para alıyor. O aynı eldiven sana para üstü veriyor.
Yana kalıyor.
<laughs> Yana kalıyor onu çocuklarına, onu da gördüm, yana kalıyor böyle.
<laughs>
Yani o eldivenler değiştirmiyorlar.
Hı.
O senden para alıyor, başkasından alıyor. O eldivenler eğer korona varsa yani paylaşmış bütün onun müşterisi. O yüzden bunlar Düşmemek için içinde bu problemler, evinizde ekmekleri yapın, internet açın, tarifler bulun. Hem de sizin vaktiniz geçirebilirsiniz evde ki sıkılmayacaksınız. Hem de sağlıklı yiyin.
Heh, tamamdır.
Tamam mı? Teşekkürler. Allah korusun size de bize.
Seni de.
<laughs>
Tamam.